Testin güvenilirliğini artırmak için neler yapabiliriz? Testin güvenirliği nasıl artar? Ya da testlerden elde edilen ölçümlerin güvenirliğini artırmak için ölçme araçlarını nasıl düzenleyelim? Mesela bakın, çok belirgin şeyler, karakteristik şeyler var, maddeler var. Bir tanesi, sorular açık ve anlaşılır yazılacak arkadaşlar. Soru kökünde ne denmek istediği belli olacak. Soru kökünün kendisi bulmaca gibi olmayacak. Öğrenci soruyu anlamak, soru kökünde ne sorulduğunu anlamak için soru açık, belirgin, net olacak. Öğrenci cevabı ona göre arayacak. Tamam mı? Soru kökü muğlak olmayacak. Çoktan seçmeli sınav türlerini anlatırken tekrar söyleyeceğim. Soru köküyle mesela cevap seçeneklerinin de uyumlu dil ifadesiyle bitmesi gerekecek. Mesela seçeneklerin uzunluğu birbirine yakın olacak. Mesela şöyle bir şey oluyor bakın. Siz artık yetişkin insanlarsınız, siz böyle düşünmezsiniz. Ama belli kademelerde bizim öğrencilerin şöyle bir yönelime girdiklerini görüyoruz. Seçeneklerden birisinin yazılışı farklıysa, biraz daha uzunsa, parantez içinde açıklama falan veriliyorsa öğrenci bunun bir hikmeti olsa gerek diye ona yönleniyor. O nedenle bunlara dikkat etmek lazım. Peki testteki soru sayısını artırmak, değil mi? Makul bir sayıda artırmak, öğrencinin yaşına, seviyesine uygun bir şekilde ama olabilecek ölçüde de sayıyı artırmak neydi? Duyarlılığı artırırdı. Test duyarlılığı artırmak güvenirliği artırıyordu. Testteki soruların dil seviyesi uygulanan öğrencilerin düzeyine uygun olacak. 9. sınıfta bir sınav yapıyorsanız o öğrencilerin kullandığı sözcükler yani kullanımını yitirmiş, eski dilde kalmış ya da yeterince oturmamış yabancı dil sözcükleri, yabancı kavramlar vesaire kullanılmayacak. Öğrencilerin seviyesine uygun olacak. Arkadaşlar güvenilirliği artırmak için testin başına açıklayıcı bir yönerge koymanız çok önemli. Sınavın süresi kaç dakika? Her soru kaç puan değerinde? Testin puanlanmasında düzeltme formülü uygulanacak mı? Gibi açıklamaların belirgin olması gerekir. Tamam mı? Bakın süre, testler için verilecek süre güvenilirlik açısından son derece önemlidir. Gereğinden fazla süre verirseniz de güvenilirlik düşer. Gereğinden az süre verirseniz de düşer. Gereğinden fazla verirseniz sağa sola bakar, kopyaya yönelir. Gereğinden az verirseniz yetiştiremeyeceği için kaygılanır, atar ve bu da gerçek performansını ortaya koymasına engel olur.
Şans başarısını engelleyecek önlemler almanız lazım. Sorularınız kaliteli olacak, nitelikli olacak, çeldiricileriniz iyi seçilmiş olacak, tesadüfen bulamayacak. Diyelim ki tesadüfen buldu. Tesadüfen bulma olasılığını düşürmek için de düzeltme formülü kullanmak gerekebilir. O da seçenek sayısının bir eksiğidir. Yani hep aklınızda 4 yanlış bir doğru gibi geçer. Öyle değil. 5 seçenekli soruda seçenek sayısının bir eksiği 4, 4 yanlış bir doğruyu götürür diye uygulanır. Mesela 4 seçenekli gruplarda, yani ortaokul gruplarda 4 seçenekli yöneltilen sorularda o zaman orada 3 yanlış bir doğruyu götürür uygulaması yapılır. Testin uygulanma koşullarının öğrencinin performansını olumsuz etkilememesine özen göstermek lazım. Gürültü, ses, ışık, hava gibi özellikler öğrencilerin rahatsız olmasına yol açmayacak. Kopyaya imkan verilmeyecek, fırsat verilmeyecek. Kopya çekmek öğrenci için bir avantaj oluşturmayacak. Öğrenci grubunun farklı özelliklerde olması, karma gruplar olması testin güvenirliğinin sağlıklı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlar. Aynı zamanda yöneltilen sorular, testteki sorular gerçekten güçlü, nitelikli, ayırt edici sorular olmalı. Bilenle bilmeyene ayırt edecek nitelikteki sorulardan oluşmalı sorular düzey olarak. Biraz evvel iç tutarlılıkta söyledim hatırlarsanız. Arkadaşlar testte yer alan sorular sadece o dersin yokladığı konulara ilişkin olmalı. Ölçme değerlendirme sınavında öğrencinin ne bileyim kareköklü ifadeler, üslü ifadelerle ilişkin işlem becerisi yoklanacak düzeye gelmiş bir soru yer almamalı. Ya da yabancı dil sınavında yönelttiğiniz soruda öğrencinin İngiltere'nin coğrafi bilgisini yoklayacak türden soru oluşmamalı. Öğrencilerin sınava ilişkin kaygılarının azaltılması ya da nasıl diyeyim kaygılı olmalarının önüne geçilmesi gerekir. Sınavla tehdit edilmemesi gerekir. Sınavla korkutulmaması gerekir. Aksine sınavın öğrenmenin bir parçası olarak görülmesi ve güdülenmesi gerekir. O nedenle mesela sizler büyük sınavlara hazırlanırken bir hazırlık süreci, ona ilişkin denemeler, bazen süreyle yarışmalar gibi uygulamalara yer veriyorsunuz. Vermelisiniz. Testte yer alan soruların Farklı güçlüklerdeki sorulardan oluşması gerekir. Bunu da daha sonra madde güçlüğünde anlatacağım. Bir testte hem kolay hem orta güçlükte hem zor sorulara yer verilmelidir. Ama mesela bir başarı testinde biz daha çok orta güçlükteki soruların yoğunlukta olduğu sorulardan oluşmasını arzu ederiz ama çok zor sorulara da kolay sorulara da yer verilmesini de arzu ederiz. Fakat burada mesela testin kullanılış amacına göre soruların güçlük düzeyinin değişeceğini de kabul etmeniz lazım. Testin puanlanması son derece nesnel olacak, objektif olacak. Özellikle ödevler, projeler, klasik sınavlarda öğrencinin neyden puan aldığını, klasik sınavlar açısından cevap anahtarı oluşturmayı ihmal etmeyeceksiniz. Öğretmenlik hayatınıza başladığınızda öğrencilere sınavdan hemen sonra sınav kağıtlarına ilişkin açıklamalar yapmak, özellikle puanlama güvenirliği bakımından dikkatli bir şekilde sınav kağıtlarını öğrenciye dağıtmak, açıklamalar yaptıktan sonra ola ki varsa bir toplama hatanız ya da öğrencinin yazdığını görmemeniz gibi bir durum, bunu düzeltebilecek önlemleri de almanız lazım. Öğrenci aynı zamanda bu uygulamanızla birlikte eksikliklerini de görsün, yanlışlarını da görsün. Normal dönem olsaydı sizinle burada o dersimizi yapabilseydik, ben ara sınavdan hemen sonraki ilk derste ara sınav sorularını ekrana yansıtırdım, birer birer çözerdim ama maalesef bu uzaktan eğitim uygulamasında bunu yapamam. Öğrencilerin mesela işte özellikle söylüyorum ya, KPSS süreci gibi büyük sınavlarda deneme sınavlarından geçiyor olmanız ve işte benzer koşullarda sınav oluyor olmanız, o sınavlara hazırlanıyor olmanız size avantaj sağlayacak. Hiç o görmediğiniz soru tipiyle ya da hiç nasıl diyeyim bulunmadığınız ortamda sınav olmanız, ilk defa sınav olmanız sınav performansınıza olumsuz yansıyabilir. Buna da dikkat ediyoruz. Sınav ortamının ısı, sıcaklık ve diğer koşullarının öğrenci performansını olumsuz etkilememesi önemli.